Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, sinemaya gideceğiz.
Kimlerle gidiyorsun sinemaya?
Arkadaşlarımla.
Hangi arkadaşlarına?
Betül Aytar, Defne Duru, e, Alparslan. Hani Metehan gelecek mi?
Evet. E, Metehan gelmeyecek, Kalben gelecek, Muhammed Ata gelecek.
Metehan. Hı.
Yani sınıf arkadaşlarına mı gidiyorsun sen?
Evet.
Evet, sınıf arkadaşlarıyla gidiyor. Gidiyoruz. Peki hangi filme gideceksin?
E, ay neydi ya? Tavşan Momo.
Evet, Tavşan Momo'ya gideceğiz arkadaşlar. Şu an e, sinemalarda çünkü Tavşan Memo. Arkadaşlarıma sinema yapmak istiyorum anneciğim dedi. Ve mısır istedi değil mi Ayşe'ciğim?
Hı hı.
Ver.
Şimdi ben hemen bunu hazırladım. Saçlarını yapacağım. Ay özür dilerim anneciğim.
<laughs> Acımadı, acımadı, acımadı.
Acıdı mı? Tamam. Takıldık çünkü. Öyle işte. Şimdi giderken yolda da söyleriz, gösteririz gideceğimiz yeri değil mi anneciğim?
Hı hı.
Peki hangi A V M'ye gideceğiz biliyor musun ismini?
Hı hı.
Nasıl? Aa sen hani öğretmenlerle birlikte gitmiştim ya daha önce o sinemaya.
Tavşan Momo'ya gideceğiz. <laughs>
Hayır, e, gideceğimiz alışveriş merkezi var ya.
Özdilek.
Oh.
Aferin sana, gördünüz mü?
Oha. Yuh.
Unutmamış arkadaşlar.
Oha.
Oha!
Harbiden harbiden unutmamış.
<laughs> Ben bile hatırlamaz diye düşündüm. Evet anneciğim, Özdilek'teki e, sinemaya gideceğiz. Orada sınıf arkadaşları daha önce gitmişler değil mi?
Aha.
Tokalarını göster bakalım. Şu tokaları takacağız şimdi Ayşe Mina'ya.
Yıldız da hepsi.
Evet, seviyor bu tokaları da. Topladıktan sonra önüne takacağım. Öyle o zaman biz hazırlanalım Ayşe. Danone mi yiyorsun sen?
Hı hı.
Hep abur cubur yiyorsun. En sevdiğin abur cuburu söyle Ayşe. Aa, tabağa dökmüş Danone'yi.
Yarınları aldı kaldı yedim.
He, sen bir de Danone'yi dondurma yapıyor biliyor musun? Eve gelince Danone'den dondurma yapalım, tamam mı?
Hı.
Tamam. O zaman şimdi biz hemen hızlı hızlı hazırlanalım arkadaşlar.
Hmm, mis mis mis.
Ondan sonra arabaya ineceğiz. O zaman çekeriz, tamam mı?
Tamam, tamam.
Evet, nereye gidiyoruz Ayşe'cim? Bakayım bir. Hazırlandık.
Sinema.
Nereye gidiyoruz diyorum, zaten söylemiştim ama pembiş potlarını da gidiyor. Hadi çağır şeyi, asansörü. Çağırdık mı? Burada mı? Aç bakalım kapıyı. Hadi görüşürüz.
Ben.
Bay bay de. Babaya bay bay de.
Bye bye. Sizi kandırmıştım aslında, ben basmıştım. Siz de o zaman su içiyordunuz.
Öyle mi? Aa, bunun flaşı kendi kendine yanmış.
Evet.
Evet, heyecanlı mısın?
Neydi kendi kendine?
Flaşı açılmış anneciğim, ben açmamışım. Otomatik açılmış flaşı.
Hangi?
Bak arkada ışık yanıyor ya.
Ha.
Ondan bahsediyorum.
Hey.
Evet. Hadi bakalım prenses, buyurun önden. Devam et. Yavaş aç anneciğim.
Burada sizi getireyim.
Buyurun, siz de buyurun. Arabamıza doğru gidelim.
Yağmur da yağıyor havada.
Ver anne açayım.
Yok açma anneciğim, şu an havada şey yok. Hadi yürü arabamıza doğru.
<laughs>
Arabamıza doğru yürü. Yürüsene anneciğim. Ben açtım arabamızı.
Siz, beyefendi siz oturun, ben yaparım.
Olur mu canım, ben süreceğim arabayı hadi. <laughs> Aa, koltuğunu çıkartmış.
Beyefendi,
Ne, neyse hadi geç arabaya.
beyefendi siz geçin de ben oturayım.
Tamam geç şimdi, aç kapıyı. Kendin açabiliyor musun? Bravo sana.
Geçin geçin ya. Sen,
Tamam sen geç, olmaz, bir emin olmam lazım.
sen siz kapatmayın ya.
Tamam hadi geç.
Ben kapatırım ya. Arkadaşlar şimdi biz sinemaya gidiyoruz. Ee, ben size e, anlatayım. Ee,
Evet ben arabayı çalıştırdım. Sen anlat anneciğim, konuş.
e, arkadaşlar, hava, hava yağmurlu, o yüzden bot giydim.
Hı hı.
Şöyle bir de kot elbise ve kelebekli bir güzel çorap giydim.
Evet.
Saçlarım da nasıl olmuş? Beğendiyseniz abone olma tuşuna basın. Sizin de olsun. Bu tokalardan yıldızlı.
Evet.
Ay, ay, isterseniz.
Oh, bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor. Bu nasıl bir hava, değil mi Ayşe'cim?
Evet arkadaşlar, siz de benim saçımı beğendiyseniz annenize söyleyin. Bu tokalardan alıp yapsınlar saçınızı böyle.
Anneleri mi alsın o tokalardan?
Evet.
Evet, duydunuz arkadaşlar.
Söylersen
Anneniz o tokalardan alsın.
söyleyin. Evet. Arkadaşlar, yılın sonunda size çok güzel bir ne yapacağım size biliyor musunuz?
Hmm. Hmm. Ne yapacağım?
Gene gece olduğu zaman
Evet.
kime takım yapacağız gene?
Şimdi A V M'ye giderken e, çekeriz değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi kapatıp biz birazcık müzik dinleyelim Ayşe ile, değil mi?
Evet.
Ayşe Mina. Geldik mi sonunda?
Aha! Buldum seni.
Allah. Allah.
Aç.
Anneciğim. Geldik mi sinemaya? Allah. Betül de gözüküyor.
Defne de.
Evet, Defne de mısırını da aldı. Betül'ün poz verişini. Ne?
Sakın dökülmesin ama.
Ayşe Mina.
Tamam mı?
Başlıyor filmimiz kızım. Betül.
Arada çekeriz biz.
Hadi gittik. Hadi bay bay. Tamam. İşte anneciğim. Gel o zaman, gel gidelim be.
Hem de mükemmel.
Gel moladayız.
Ya, ya kalbinin hareketleri. Geçip poz veriyor. Gel anneciğim.
Yok.
Ya sen fotoğraf çektiğimi söylüyor. Video çekiyorum biliyor musun? Gel anneciğim. Nasıl geçti?
Güzel.
Beğendin mi? Biz gidip gelelim o zaman. Ee, mısırını yedin mi?
Evet, hepsini.
İçeceğini içtin mi?
Evet, hepsini.
Tamam hadi o zaman bir lavaboya gidelim.
Biraz öğret.
Yürü anneciğim, devam et ileriye. Hızlı hızlı ama film başlayacak. Koş koş koş, film arasındayız şu an.
Ne filmi?
Koş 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 koş.
Ne film anne?
İşte devamı, Tavşan Momo'nun devamını izleyeceksiniz. Yarıda ya şu an.
Bir şey olmaz ki.
Sen beğendin mi peki?
Kaçırabiliriz, bir şey olmaz.
Ama tamam ama anneciğim karanlık olursa zor girdiririm seni.
Bekle bak güzel.
Bulamayız o yüzden. Hadi bakalım. Neredeymiş lavabo? Gel bu tarafta. Gel. Gel bebişim bu tarafa. Devam et. Bunu mu izlediniz? Ne ismi peki girdiğiniz filmi?
Tavşan olmaz ben.
Tavşan Momo. Hadi bakalım. İlk yarısı başlıyor. İki, şey, ikinci yarısı değil mi? Dur. Dur beni de bekle. Ay kayboldu bu kız. Beni de bekle Ayşe Mina. Hayır ya. Haydi haydi haydi. Ya siz sinemadan çıktınız, nereye geldiniz?
Gel.
O yok ama.
Nerede? Şemsiyen yok. Şimdi aklıma geldi. Şemsiyen nerede?
Sen bak ya, ben bunlara bakarım. Şey, sinemanın içine bak ya. Ben bakarım, buradayım.
Hatırlamıyorum ki nereye bıraktım.
Ayşe. Kalbin elinden tut Ayşe. Birlikte gidin. Birlikte. Şuraya gidin. Allah. Koşturuyorlar. Nereye geldik? Gelin buna bindireyim sizi.
Hadi.
Birlikte binin hadi. Evet. Uzaya kaldırıyorsunuz. Hadi kaldırın. Kızlar nereye gidiyorsunuz?
İzmir'e.
İzmir'e mi?
Evet.
Ayşe Mina sen?
Ben de, ben de İzmir'e.
İzmir'de ne yapacaksınız ya?
Tavuk pişireceğiz.
Sen ne yapacaksın?
Evet, ben, ben de anneannemle birazcık uyuklarım.
Uyuyacak mısın anneannenle? He, hadi bakalım, iyi yolculuklar. <laughs> Evet. Şoför sürüyor arkadaşlar. Nereye götürüyorsun kalbini?
Hey, gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz ya?
İzmir'e.
İzmir'e mi? Bunlar da İzmir'e gidiyor arkadaşlar. Evet, ölme.
İzmir'de anneannemle oynayacağım.
Tamam, hadi bakalım. Oo, şoför kaza yaptı ya.
Ben de.